Selamünaleyküm arkadaşlar. Şişt yapma bak işte. Biz kızımla veterinere gittik geldik. Gece yarısı kapandı. Hatta tentürdiyot yine betkon sürmüştüm. Götürmeyecektim. Hani bu aralarda Ardem diye. Ondan sonra baktım sabah gene açılmış, böyle de kanamış. Ondan sonra götürdüm. O dün akşam gördüğüm kanı gösterdim. Fotoğrafı çekmiştim. Yapmayın yavrum. Ya üstünü kapamayın diyor. Hava alsın kurusun diyor. İltihap falan yok dedi. Takipte kalacağız. O kadar akıntı olur dedi. Ama bu zamana kadar aklayıp da 2-3 gündür niye bu kirli bir akıntı oluyor? Belirli bir süre arkasından da kan gelmesi gayet normal dedi. Korkmayın dedi. Gençlik hastalığında da dedim aynı şeyler başımıza geldiği için o makattan gelir o kan dedi. Onu işte onu tam bilemiyorum. Komple kanadığı için bu da öyle olur diye aklım çıktı vallahi. Aklım çıktı arkadaşlar. Psikolojik olarak ben hani dedim ya bir sürü ameliyat geçirdim. Çok ilaç kullandım. Sadece bir de ortodontiz yapıldı ameliyattan sonra ikinci ameliyat hazırlık her ay telin şeyine gidiyorduk. Psikolojik olarak ben şu anda bir ağrı kesici atsam o hapı yutamıyorum. İster inanın ister inanmayın. O derece ağır geliyor. Şimdi sarmayın dedi veteriner bey. 2 gün dedi boyunluk takın dedi. Komşum verecekti ama ben almadım. 2 gün taksın hiçbir şey olmaz 2 günden dedi. <coughs> Benim inadımı kıramayacağını anlayınca yazmayı bağlamaya kabul ettirdim. Bağlayın siz bilirsiniz, size bırakıyorum dedi en son gülerek. Çünkü yavruları rahat vermiyor. Ben onu ince bir şekilde bağlarım. Çünkü hepsi birden bu veledler. Veterinerim yoktu. Veteriner bey de sağ olsun. Erkek kedileri kısırlaştırmayacağım. Uygun görmüyor veteriner hanım dedim. Ben de öyle düşünüyorum. Dışarı içeri giriyor diye dedim. O da ben de tam tersini düşünüyorum. Hepsini kısırlaştırmak gerekiyor <laughs> dedi. Bir de öyle kafam karıştı. Çok iyi birisi. Korktuğum gibi çıkmadı. Ha, ilaçta şunu verdiler sadece şu anda. Korkma kızım, korkma yavrum. Hii, çok korktu. Dışarı çıkınca aklı çıkıyor. Günde 3 kere süreceğim. Bir de bir şey önerdi. Kaç gündür ishalli ya bunlar. Ben onu da gösterdim ama insanlar için bir şey varmış. İsmini de söyledi ama kafa yok ki ya. Uf, laf arasına giriyor. Adamın laf demeden lafını kesiyorum.
Aklıma gelirse söylerim, gitti. Bunu günde 3 defa süreceğim. Yarayı yalamayacak ama yarayı yalıyor. O yüzden saracağım. Çünkü boyunluk takmaz eminim. Biliyorum huyunu. Bunlar emzirmeyecek. Bunlar rahat vermiyor kızıma. Probiyotik varmış insanlar için arkadaşlar. Ondan da verebilirsin dedi. İsmini söyledi ama ishal için şey olabilir dedi, parazit. Biz de dedim siz yoktunuz, biz parazit için giyer diye için 7 gün boyunca 7 gün arayla 2 kere hap attırdık. Ondan kurtulduk. Gençlik hastalığından kurtulduk. Kalıcı virüsten kurtulduk. İnşallah yavaş yavaş düzelecek ama şeyleri bitmiyor, dertleri. Bir de arkadaşlar şu hurda toplamaya gittiğim yerde çocukların elinde bir kedi var. Çok küçük, bir aylık var yok. Bakmaya çalışıyorlar. Ben dedim yavrum ileride hurda topladığım yerde yürüyüş yolunda sanki o yavru annesi vardı marketin yanında dedim. O oranın kedisi olmuş olabilir dedim. Oraya götürün dedim. Abla çöpün kenarına atmıştı diyor. İki tane çok tatlı kız çocuğu. Kedilere falan hiç zarar vermiyorlar. Yani tanıyorum o çocukları. Çok efendi çocuklar. Gece kedi evinin önünü kapatıyorlarmış. Havasız kalır yavrum bu sıcakta dedim. Biz koruyoruz abla diyorlar. Vermek istemiyorlar ama annelerin korkusunda dışarıda bakıyorlar. Yani nasıl onların elinden kurtulup da anneye vereceğim bilmiyorum arkadaşlar. Paraları da yok. Şunu alın bunu alın diye öneriyorum. Kızım. İnsanın da içi parçalanıyor. Çünkü o beyazdı. Siyahlı böyle renksiz siyahlı sarılı böyle bir renksiz bir kedinin böyle siyah sarı beyazın üstüne sarı çok güzel yavrular olmuştu. Çocuklar hiç rahat vermiyordu onları. Ta o yürüyüş yolunda görmüştüm. Daha 2-3 gündür görmüyorum. Aynı kediyi bu tarafta görüyorum. Demek buraya kadar çocuk getirdi. Sonra annesi izin vermedi. Çöpün yanına bıraktı. Sonra da bu kızları aldılar. Aklıma o geliyor yani. Bilmiyorum arkadaşlar. Çok can var kurtarılacak. Gece uyku uyumadım neredeyse. Hava çok sıcak. Camları açamıyorum kedi sıkışıyor diye. Bir tane telli olan açıyorum. Telini kediler çıkıyor diye almıştım. Tel takıyorum Tuna çıkmasın diye. Boğuluyoruz inanın şeyi, tişörtüm su. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.